Nesil bir histir bu. Bu dünyadan ölüyen, sevdiklerinden ayrılayan ve bir anda kabirde gözün açıyorsun ki. O kabrin birinci günü var ya, o çok bir acılı bir gündür. O kabrin birinci gecesi öyle bir gecedir ki, o birinci geceyi kimseye anlatamazsın. Anlatsan bile seni anlamazlar. Anlatsan bile seni anlamazlar. Bambaşka bir yere gittin. Kimse yok. Ne ana var, ne baba var, ne kardeş var. Feryat edersin, bağırırsın, seni duyan olmaz. Ağlarsın, seni eşiden olmaz. Bu dünyada başan bir bela gelse kapıya çıkarsın, bağırırsın, konu komşu tökülür, sana yardım eder. Sevdukların gelir yardım eder. Ama kabirde kimse sana gelmez. En sevdiğin insanın senin bu dünyada seni kabre getirdi, kabre koydu, bıraktı, üstten toprağı töktü, töker tökmez de arkasına bakmadan geri döndü, eve geldi. Belki de seni bir gün hatırladı, on gün hatırladı, bir ay hatırladı, bir de bakmışsın ki ne kabren gelen var, ne de giden var. Sadece İmam Ali'nin dediği gibi el yevmel amelu ve gaden el hisab. Bugün amel, yarın hesap. Emellerinden baş başa kalmışsın. Baş başa kalmışsın. Onun için kabirde rahatlık isteyen dünyada Allah korkusuyla yaşayacak. Allah'ın emrettiği gibi yaşayacak. Haramlara dalmayacak. Küfürlere girmeyecek. İslam dinini öğrenecek. İslam dini üzerinde yaşayacak. Kurtulmak istiyorsa. Onun için Ebu Bekir As-Sıddık radıyallahu anhu dedi ki El-mevtu babun ve kullun nasi dahiluhu. Feleyte şi'ril ba'del bab mad-daru ad-daru daru na'imin in amilte bima yurdil ilahe fe in khalaftu fennaru hama mahallani ma linnâsi gayruhuma fanzur li nefsike mâze ente tehtar. Ebu Bekir As-Sıddık radıyallahu anhu dedi ki ölüm bir kapıdır. Bu kapıdan herkes geçecektir.
Bu kapıdan herkes geçecektir dedi. Kimden Allah razı olduysa cennete, kimden olmadıysa cehenneme. Orada iki yol var dedi. Ya cennet ya cehennem. Hangi yolu seçtiğin dön de bir bak dedi. Bak ki hangi yolu seçtim? Cennet yolunu mu, cehennem yolunu mu? Harama, haramlara dalmışsan, farzları yerine getirmiyorsan, sen cehenneme giden bir yolu seçmişsin demektir. İbadetlerin yapıyorsan, dinin öğreniyorsan, Allah'a ve Resulüne iman ettiysen, sen cennet yoluna hazırlanan bir insansın demektir. Onun için insan dinini öğrenecek, haramlardan kaçınacak, farzları eda edecek. Çünkü ne zaman kabre gireceği belli değildir.